Bu aralar kafeler ve kahvehaneler kapalı olduğu için insanlar toplu alanlarda buluşup sık sık futbol hakkında konuşamıyor. Eskiler olsa şu an çıkıp da der ya kardeşim böyle yeni yeni kelimeleri icat etmeyin, gegenpress, megenpress falan diye, ama o aslında gegenpress ve Türkçesiyle okunduğu gibi olan gegenpress futbolun olmazsa olmazı konumunda bulunuyor. Bu kelime aslında hayatımıza 2014 yılında dahil olmuş gibi görünse de total futbolun doğduğu ilk günden itibaren gegenpress kelimesi hayatımızın merkezinde. 2000 yılından önce kimi takımlar bu mentaliteyi farkında varmadan uygularken kimi takımlar iç saha maçlarında bu mentalite üzerine yoğunlaşıyorlardı ama ne olduklarından haberleri de yoktu. Hatta öyle ki Türk futbol tarihinin en büyük kulüp bazlı başarısı olan Galatasaray'ın 2000 yılında kazandığı UEFA şampiyonluğu da bu Gegenpress sayesinde gelmiştir. Peki ben de burada 2 saattir Gegenpress, Gegenpress diyorum ama nedir bu Gegenpress? Gelin hep beraber videonun devamında inceleyelim. Adı çok karmaşık olsa da anlamı aslında oldukça basit olan Gegenpress'in Türkçe karşılığı yıldırım presidir. Bu kelimemiz tabi adından da anlaşılacağı üzere bu kaba tonlamasıyla biliyoruz ki Almancadan gelen bir kelime. Bu kelimemizin tam bir Türkçe karşılığı yok. Bundan dolayı Türkçe'ye şok presi veya yıldırım baskını olarak çevrilmiş. Bu taktiğin asıl amacı ise topun kaybedildiği noktada hemen yıldırım gibi ani bir baskına kalkarak topu en kısa sürede kazanmaya çalışmak. Topu kaybettiğiniz anda orta saha ve savunma tüm pas kanallarını hızlı bir şekilde kapatarak tüm var gücü ve hızıyla doğru presi oluşturarak topu kazanmaya çalışır. Gegenpress en basit şekilde budur. İlk olarak 1960'lı yıllarda Alman takımlarının uygulamaya başladığı Gegenpress'in adı o zamanlar yoktu ve biz ama en belirgin şekilde ilk olarak 1970'li yıllarda yıldırım gibi olan Hollanda milli takımında görmüştük bu anlayışı. Şimdi diyeceksiniz tabii bu taktik maksimum 60 dakika işler. Bütün maç boyunca pres yapacak halleri yok diye. Süper Lig gibi üst klasman olmayan ligler için bu düşüncemiz doğru. Ama maç başı ortalama 13 kilometre koşmaya ve yoğun maç temposuna alışkın üst kalite takımlar için oldukça rahat bir taktik anlayışı bu. Gegenpress yapmak isteyen takımlar için de olmazsa olmaz şeyler güçlü bir kondisyon, diri ve tabiri caizse ciğersiz bir orta saha, fizik gücü yüksek bir kadrodur. Çabuk, güçlü ve rahat pozisyon alabilen bir takımınız varsa eğer Gegenpress'i rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Büyük takımları büyük başarılara ulaştıran en rahat taktik olarak da Gegenpress bilinir aslında. Şöyle örnek vereyim. Jürgen Klopp'e Liverpool ve Borussia Dortmund kulüplerinde başarıya getiren mentalite Gegenpress'ti. Hatta sadece Jürgen Klopp de değil, Gegenpress'i günümüz futboluna en rahat ve en güzel şekilde uyarlayan isim Jupp Heynckes ve onun Bayern Münih'iydi. Mesela herkes Guardiola'nın Barcelona'sını da tiki taka ile adlandırsa da o tiki taka'dan önce topu kazanmak için de Gegenpress devreye giriyordu ve Guardiola'nın taktiği de bir saat gibi rahat bir şekilde işliyordu. Tabi bunların hepsinin merkezinde total futbol da var. Ona ayrı bir video konusunda geleceğiz. Guardiola'nın Barcelona'sında hepiniz hatırlayacaktır. Rakip topu kazandığı anda şok bir pres uygulayarak 6 saniyede topu kazanır Ve topu kazanmasının getirdiği şok etkiyle de en kısa sürede rakip kaleye ulaşabilirdi. Hatta bir rivayete göre Guardiola oyuncularına içinizden 6'ya kadar sayın komutunda vermiş ve 6 saniyede topun kazanmasını emretmiştir. Bu taktik özellikle topu alıp eve götürecekmişçesine seven takımları darmadağın edecek bir taktiktir. Hatta bu taktik Mourinho ve Arsene Wenger gibi döneme damga vuran teknik direktörlerin de modasını eskitmiştir. Gegenpress o kadar farklı varyasyonlarla hayatımıza dahil oldu ki o topu böyle her dakika ayağında tutmak isteyen takımların da sonunu getirdi. Dünya Kupası'nda Brezilya'yı 7-1 yenen ve İspanya milli takımının da topa sahip olma hanedanlığını bitiren Almanya milli takımı bu sistemle başarıya ulaştı. Türkiye'de Gegenpress'i ilk olarak uygulayan kişi ise Fatih Terim olmuştur. 1996 ve 2000 yılları arasındaki Galatasaray kadrosunu bu oyun felsefesine göre şekillendiren Fatih Terim o dönemde bu taktiği uygularken kimse Gegenpress kelimesini kullanmıyordu bile. O dönemki Galatasaray kadrosunun kondisyon ve fiziki gücü Gegenpress oynatmak için oldukça uygundu ve Galatasaray'a da muhteşem bir başarı getirmişti. Gegenpress hiçbir zaman bir takımın ana taktiğini oluşturmaz. Gegenpress böyle daha çok etin yanındaki bir garnitür gibidir. Şimdi gelin 2000 senesine geri dönelim. Hatta spesifik bir tarihle 17 Mayıs 2000 tarihine geri dönelim ve Fatih Terim'in Arsenal karşılaşması öncesi soyunma odasında futbolculara yaptığı son konuşmada, o meşhur konuşmadaki sözlerinde Gegenpress'in esintilerini bulalım, onu daha iyi anlayalım. Topun olduğu yer bizim için pozisyon, bize vurulan topları defans, orta saha iyi takip. Vurmaktan çekinmeyin, vurmalarına da müsaade etmeyin. Boş alan ve boş adam bırakmamak, top oynatmak yok. En iyi defans oyunu oynamaktır, oynamaktır. İleri gittiğimiz zaman da hep beraber topa vurur, bam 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 gideceğiz ve oynayacağız. İşte o dönem ve hatta şu anda bile Fatih Terim'in o sözleri gaz verici motivasyon konuşması olarak dillendirilse de Fatih Terim o dönemde futbolcularına Gegenpress'i anlatıyordu. Fatih Terim'in söylediği bu sözlerin bir benzerini de Jürgen Klopp söylemiştir farklı bir tonda. Klopp, topu geri kazanmak için en uygun zaman takımınızın topu kaybettiği andır. Çünkü rakip hala oyunu kurmak için nasıl pas yapacağını düşünüyordur demiştir. Yine Klopp, Gegenpress'i en kısa şekilde özetlerken o dünyanın en iyi oyun kurucusu sözlerini kullanmıştır. Türk futbolunda ise futbolcuların kalitesi ve kondisyonu itibariyle Gegenpress'i uygulamak hiç de kolay değil, hatta imkansız. Türkiye'de Gegenpress'in mucidi Fatih Terim olurken onu uygulayan ve geliştiren ikinci teknik adamsa Ersun Yanal olmuştur. Özellikle Gençler Birliği'ni çalıştırdığı dönemde kadrosunu Gegenpress'e göre kuran Ersun Yanal, Gençler Birliği tarihinin en başarılı dönemini de o dönemde yaşamıştır. Daha sonrasında Fenerbahçe'yi çalıştırdı ve şampiyon yaptığı ilk dönemde de Gegenpress felsefesinden vazgeçmemiştir. Kulüpün kusursuza yakın bir oyun planı haline getirdiği Gegenpress sayesinde Liverpool'un önce Şampiyonlar Ligi kupasını, ardından da 30 sene sonra gelen Premier Lig kupasını kazandığını unutmamak gerekiyor. Gegenpress için takım içindeki roller oldukça önemli. Antrenman metodunda yapılan en ufak bir değişiklik veya kadrodaki bir sakatlık bu planın sekteye uğramasına da sebep olabiliyor.
Bir baskı çeşidi olan Gegenpress, rakibin topu kazandıktan sonra hızlı hücuma çıkmasına engel olan kontra kontra atak olarak da anlatılabilir. Bu felsefede yapılacak en ufak bir hata ise kalenizde çok hızlı bir şekilde gol görmenize sebep verebilir. Bu felsefede topa hızlıca koşarak baskı yapan bir oyuncu grubu da koyabilirsiniz. Bir, rakipten topu kazanarak tabii ki. 2. Rakip topu gelişi güzel sizin sahanıza yollarsa. 3. Baskı altında hissedip hatalı pas yapması durumunda. Bundan sonra ne oluyor? Peki iki takım için de geçiş oyunları devreye giriyor. Bir takım hücuma geçiş kurgusunu planlarken diğer takımsa savunmaya geçiş kurgusu üzerine hemen çalışmak zorunda kalıyor. İşte burada da ilk 15 saniye iki takım için de hayati önem taşıyor. Çünkü bilimsel olarak kanıtlanmış bir gerçek var ki futbolda top kaybı yapılmasının ardından rakip takımlar genellikle afallamaya başlıyor ve gol yeme ihtimalleri normal ihtimale göre %50 daha fazla oluyor. Süper Lig'de ise hala daha bu taktiğe en yakın düzeyde futbol oynamaya çalışan takımsa yine Türkiye'deki mucize olan Fatih Terim'in Galatasaray'ıdır. Ancak tabii ki de bu taktiği uygulamakta ne kadar başarılı olduğu da sizin takdirinize bırakıyorum. Türk futbol severlerin aslında içinde pres olması nedeniyle en fazla sevdiği taktik olan ve adını da fazla bilmediği Gegenpress'i en basit şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Avrupa'daki bütün teknik adamların taktik defterlerinde bu Gegenpress'in farklı varyasyonları bulunuyor. Siz de nedir konseptinde görmek istediğiniz kelimeleri, futbol terimlerini ve futbol deyimlerini videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Hepinize mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.